Çok yakın arkadaşım da yazar ekibinde Sıla. Onun heyecanını paylaşıyorum biraz. O yüzden biraz heyecanlıyım.
BKM yaptı. Eminim çok iyi bir film olmuştur. Biz de keyfini çıkarmaya geldik.
Ben çok güzel olacağını umuyorum.
Ben de Şahin'e katılıyorum.
Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Hem oyun olarak hem de bu film olarak içinde keyifli olacağını düşünüyorum.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Bugünü bekliyorduk daha doğrusu. Birazdan da izleme fırsatı bulacağız.
Çok güzel bir ekip var. Senaryo ekibi çok iyi, yönetmen çok iyi, yapım şirketi çok iyi. Her şey güzel olacak diye bekliyorum.
Komedi filmlerini çok seviyoruz zaten. BKM'ye çok aşığız. Oyuncularına da aşığız bu filmin. Bakalım inşallah çok eğleneceğiz yani.
Dedemin Fişi filmimizin adı bu cuma vizyona giriyor. Ekibimiz budur. Güldür Güldür yazar kadrosunun yazdığı, Güldür Güldür'ün yönetmeni Meltem Bozoflu'nun çektiği yine BKM projesi bir işimiz. Ben hemen ayrılıyorum. Arkadaşlarım devam etsinler. Hepinizi çok seviyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Biz elimizden geleni yaptık. Şimdi takdir seyircinin, biz de heyecan içinde bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Güleceksiniz de ağlayacaksınız da. İnşallah hiç kimseyi evine mutsuz yollamayacağımız bir çalışmamız oldu. Ayaklarınıza sağlık.
Gülmeye çok ihtiyaç var. Böyle kaliteli insanların yaptığı iş daha da güzel olacak inşallah. Bekliyoruz.
Tüm arkadaşlarımın filme de yansıttığına inanıyorum. Heyecanla bekliyorum şu an izlemeyi.
Umarım çok güzel bir gece geçer. Umarım beğenirler. Herkes beğenirler. Biz çok beğendik. Beğenerek çalıştık.
Zaten çok şeker bir ekip Güldür Güldür ekibi.
İzleyenler çok güldüklerini söylüyorlar. Ben de bu akşam gülmek için buradayım. İnşallah gişeye de yansır. Bol, bol bereketli gişeler diliyorum bütün ekibe.